Gidiyoruz. Orada konuşlanıyoruz yani. Oraya iniyoruz. Orada helikopterimizi bırakıyoruz.
Abi elin niye soğuk?
Yaşlandım artık. Dikkat et kafanı çarpma.
Bu ne?
Şimdi soruya devam ediyorum. O kapı kolu ya, görmüyor musun? Kapı kolu.
Tamam, ben diyeyim mi?
Evet.
O şeyler var ya, onlar mı direksiyon?
Bunlar yani adı bizim hani saykılık, bunun adı. Saykılık diyoruz ama.
Direksiyon neyle hareket ettiriyorsun?
Evet, biz bunu helikopteri yönlendirirken kullandığımız kumanda bu.
Dur, hoca konuşuyor. Hoca konuşuyor.
Tamam.
Sessiz olalım ya. Tamam.
<laughs> Bence de.
Ben sorayım.
Bu ne?
<laughs> Mesela birisi oraya oturuyor, birisi buraya oturuyor ya. Mesela sağa dönmek için birisi onu mu şey yapıyor, hareket ettiriyor?
Evet. Kim?
Abi bu ne?
O benim şeylerim var.
Elif tamam.
Power bank'im var. Yani yedek bataryam var onun içinde.
Ha.
Evet yani birimizden birimiz. Zaten biri kullanıyor o esnada.
Abi benim daha çok sorum var.
Kim?
Tekerler ne işe yarıyor ya? <laughs> Yürümek.
İşte üzerine koyuyoruz helikopteri, böyle iniyoruz.
Basamak koyun.
Bunlar kapanıyor mu abi?
Yok, onlar kapanmıyor ama bazı helikopterlerde kapanıyor. Doğru söylüyorsun. Bunda kapanmıyor.
Havadan yerler nasıl göz? Elif.
Abi sen niye abi şu uçuyorsun?
Uçuyorsun.
Yap bakalım.
Hı?
Niye uçuyorsun?
Ben uçuruyorum.
Ne uçuyorsun? Niye uçuyorsun?
Dur. Bırak.
Tamam yavaş.
Şöyle.
Geziyorum öyle onların yanında.
Şimdi yap. Al. Şimdi çevir.
Bir sor bakayım Hakan komiserini.
Tamam. Kilitledim.
Bu abi ne iş yapıyor burada be?
Kim? Hangi abi?
Su. Su istiyor.
Su mu istiyor?
Şu diyor.
Abi su.
Su mu?
Ha, şu abi.
Ha.
Ne mi iş yapıyor? Bak biraz önce biz geldiğimizde indi helikopterden aşağı böyle kulaklıkta gördünüz mü?
Ha. Ha.
Bize dedi ki burası uygun, buraya inebilirsiniz ya da buraya inmeyin. Ağaç var mesela, uzaklaşın oradan, pervaneniz oraya takılır falan dedi. Yönlendirdi bizi. Onu yapıyor.
Parvane.
Ondan sonra biz burada indik mi mesela bir sürü sistemi var bu helikopterin. Onların bakımlarını, onarım.